Merhaba, enerji yönetimi neden önemli olduğundan kısaca bahsedelim. Dünyanın en büyük sorunlarının başında iklim krizi yer alıyor. Aşırı hava olayları ve buna bağlı afetlerin sayısı hızla artarken W W F'in verilerine göre Türkiye'de her yıl yüzden fazla sel olur. Her yıl yeni sıcaklık rekorları kırılmaya devam ederken tarihte kaydedilen en sıcak sekiz yıl son on yılda yaşandı. Son on yıla ait veriler Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde şiddetli kuraklık yaşandığını gösterir. Dünyadaki birincil enerji tüketiminin yüzde sekseninden fazlası fosil yakıt diye adlandırdığımız petrol, kömür ve gazdan karşılanır. Fosil yakıtların kullanılmasıyla ortaya çıkan sera gazları iklim değişikliğine neden olurken, iklim değişikliğinin insanlar ve diğer canlılar için geri dönülemez sonuçlara yol açmaması ortalama yüzey sıcaklığındaki artışın bir buçuk derecenin altında kalmasına bağlı. Yapılan bilimsel çalışmalar dünyamızın şu an bir nokta bir derece ısındığını gösteriyor. Küresel Karbon Bütçesi ekibine göre mevcut emisyon seviyesinde ısınmanın bir buçuk dereceyi aşmasına yaklaşık yedi yıl, bir nokta yedi dereceyi aşmasına yaklaşık on beş yıl, iki derece için ise en fazla yirmi sekiz yıl kaldığını belirtmekte. W W F'in haberine göre sera gazı emisyonlarımızı azaltmazsak iki bin yüz yılına kadar küresel ortalama yüzey sıcaklığında yaklaşık üç derecelik artış olacağı öngörülür. Bu durumda karasal ekosistemlerde türlerin yüzde yirmi dokuzu yok olabilir. Dünyadaki dört yüz on milyon insan şiddetli kuraklıktan etkilenebilir. kırk dokuz milyon insanın ise yaşam alanları deniz seviyesi artışından etkilenerek sular altında kalabilir. Ülkemizde ise iki bin yüz yılına kadar küresel ısınmaya bağlı olarak Marmara, Ege ve Akdeniz'de deniz seviyesi kırk ila altmış santim yükselebilir. iki bin elli yılına kadar dört yüz seksen bin insan yıkıcı sel felaketlerinden etkilenecek gibi görülüyor. iki bin yirmi üç yılında Hindistan ve Çin'de emisyonların arttığı, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde azaldığı tespit edildi. Tabii emisyonlar sadece fosil yakıtlar ve arazi kullanımından kaynaklanmıyor. Yangınlardan kaynaklı karbondioksit emisyonlarında artış söz konusu. iki bin yirmi üç yılındaki Kanada'da gerçekleşen yangınlar sebebiyle emisyonların ortalamanın yaklaşık sekiz kat üstüne çıktığı değerlendirilmektedir. Bir diğer konu ise iklim değişikliğinin iş gücüne olan etkisi. Aşırı sıcaktan etkilenen çalışanlarda iş gücü verimliliğinin azaldığını biliyoruz. otuz iki derecenin üzerinde aşırı sıcak bir gün yarım günlük grev etkisi yaratmaktadır. otuz iki derece üzerindeki günlerde fiziksel iş yapma kapasitesi yüzde kırk azalırken otuz sekiz derece üzerindeki günlerde üçte iki oranında azalma görülür. İklim değişikliği riskleri doğal kaynaklarımızın hızla tükenmesine, çevre kirliliğinin artmasına, enerji maliyetlerimizin yükselmesine sebep olmaktadır. Sonuç olarak iklim değişikliği konuyu bilmeyenler için sadece çevre sorunu gibi görünüyor ancak iklim değişikliğinin ekonomik, politik, sosyal sonuçlarının olduğunu unutmamalıyız.